Sana özel hazırladığımız bu yeni incelemeye hoş geldin. Bugün masamızda e, epey popüler bir Türk dizisi var, Eşref Rüya.
Evet, hakkında çok konuşuluyor.
Hem de nasıl? Elimizdeki kaynaklar da gerçekten konuyu böyle her açıdan ele alıyor. Yani dizinin Wikipedia sayfasından tut da aynen ilk bölümün detaylı bir özeti, karakterlerin stilini masaya yatıran bir moda blogu, hatta Eşref karakterinin bayağı derin bir psikolojik analizi.
İlk bölüm özetine kadar. Ve tabii o tartışmalı kısımlar da var, davalar falan.
Evet, onlara da geleceğiz. Yani bugün amacımız sadece bu dizi ne anlatıyor demek değil. Senin için bu kaynakları birleştirip Eşref Rüya'yı bir televizyon olayına dönüştüren şeyin ne olduğunu anlamaya çalışacağız.
O formülü çözmeye çalışacağız diyelim. Hazırsan başlayalım mı?
Team and B Productions imzalı bir aksiyon dram.
on dokuz Mart iki bin yirmi beşte Kanal D'de başlamış, başrollerde Çağatay Ulusoy ve DemetÖzdemir.
Evet ama benim gözüme ilk çarpan detay bu değil. Şey var, bölüm başına yirmi üç milyon T L'lik bir bütçe.
Oo, evet.
Bu rakam onu iki bin yirmi beşin en pahalı yapımı yapıyor. Bu acayip bir para.
İnanılmaz bir para ve bu rakamlar bize aslında modern dizi sektörü hakkında çok şey söylüyor. Artık olay sadece iyi bir hikaye anlatmak değil.
Değil, evet.
O parayı harcayarak sadece kaliteli aksiyon sahneleri çekmiyorsun. Aynı zamanda dijitalde anında viral olacak, hakkında konuşulacak bir etki satın alıyorsun resmen.
Hmm.
Bak, ilk bölüm YouTube'da yirmi dört saatte üç milyon, yirmi günde yirmi üç milyon izlenmiş. Bu ne demek? Prodüksiyonun başarısı artık sadece televizyon reytingiyle ölçülmüyor.
Dijitaldeki anlık popülerlik de önemli.
Kesinlikle. Modern zihniyet bu.
Yani yatırımın geri dönüşünü sadece reklam gelirinden değil, YouTube'daki trendler listesinden de alıyorlar. Akıllıca. Bir de yayın stratejisi var.
O da ilginç, evet.
Önce ilk dört bölüm YouTube'da, sonra T V yayınından bir gün sonra Amazon Prime Video'da. Yani hem geleneksel izleyiciyi,
Hem de binge watch yapmayı seven dijital nesli.
aynen, ikisini de aynı anda hedefliyorlar.
Herkesi yakalamaya çalışan hibrit bir model bu. Peki bu kadar büyük bir prodüksiyonun merkezindeki hikaye ne? Kaynaklara göre temel özet şu. Yetimler adlı bir suç örgütünün e, kilit isimlerinden Eşref Tek, çocukken tanıştığı ve Rüya adını verdiği kızı yıllardır arıyor.
Evet.
Bütün hikaye bu arayış üzerine kurulu aslında.
Oldukça basit, hatta klasik bir kayıp aşkı bulma hikayesi gibi duruyor ilk bakışta.
İlk bakışta öyle.
Ama sanırım bu basit başlangıç çok daha karmaşık bir dünyaya açılan bir kapı.
O zaman o kapıdan içeri girelim.
Girelim.
İlk bölüm incelemesine baktığımızda bu iki zıt dünyanın nasıl çarpıştığını görüyoruz. Bir tarafta acımasız bir suç örgütü üyesi olan Eşref.
Diğer yanda da depremde ailesini kaybetmiş, müzikle hayata tutunan Nisan ve kardeşi Afra.
Evet, daha ilk dakikalardan itibaren bu kontrast çok net kuruluyor. Elimizdeki inceleme ilk bölümdeki birkaç kilit anın altını çiziyor.
Bunlar aslında bütün sezonun temelini atan anlar.
Hangileri mesela?
İlki Eşref ve Nisan'ın o meşhur asansör sahnesinde karşılaşması. Hani tam bir tesadüf gibi görünüyor ama Eşref için değil.
Değil tabii. Nisan'ın yıllar önce Burdur'da gördüğü o kız, yani Rüya olabileceğinden şüpheleniyor.
Ama bir sorun var değil mi? O kızın en belirgin özelliği olan boynundaki beni Nisan'da göremiyor.
Aynen öyle.
Bu daha ilk andan izleyiciye bir gizem sunuyor. Bu kız o kız mı değil mi? Bene ne oldu? Hikayeye hemen dahil oluyorsun.
Kesinlikle. İkinci kilit an ise Nisan'ı bir anda hikayenin tam ortasına bir ahlaki kapana sıkıştırıyor.
Kardeşi yüzünden, evet.
Kardeşi Afra istemeden birinin ölümüne sebep oluyor ve komiser Çiğdem karakteri bunu bir şantaj malzemesi olarak kullanıyor. Nisan'a diyor ki,
Ya kardeşin hapse girer?
ya da Eşref'in örgütüne sızıp bize bilgi getirirsin.
Aynen öyle. Bu çok ağır bir ikilem. Bir yanda kardeşin, diğer yanda hiç tanımadığın tehlikeli bir adamın dünyasına girmek zorunda kalmak. Karakterin motivasyonu bir anda çok netleşiyor
Ve bölümün finali tabiri caizse izleyiciyi koltuğuna bağlıyor. Rakip bir aşiret pusu kuruyor, Eşref vuruluyor.
ve Nisan dehşet içinde bu ana tanıklık ediyor.
Evet, bir sonraki bölümde ne olacağını merak etmemek imkansız. Hani ders kitaplarına girecek kadar etkili klasik bir cliffhanger.
Bu kancalar olmadan bu kadar büyük bütçeli bir işi ayakta tutamazsın zaten.
Mümkün değil.
Bu kancaların merkezinde de Eşref Tek karakteri var. Sadece bir aksiyon kahramanı değil gibi duruyor.
Değil, kesinlikle değil.
Elimizdeki kaynaklardan biri Otomatik Düşünceler diye bir YouTube kanalından gelen çok ilginç bir psikolojik analiz. Bu analiz, Eşref'in tüm davranışlarının kökeninde çocukluk travmalarının yattığını söylüyor. Ailesini kaybetmesi, aidiyet duygusundan yoksun kalması.
Onu tek bir hedefe yöneltmiş, güçlü olmak.
Aynen.
Bu analiz çok önemli çünkü Eşref'in o sarsılmaz soğukkanlı duruşunun aslında bir maske olduğunu iddia ediyor. Hayatta kalmak için geliştirdiği bir savunma mekanizması.
Beyni basit bir denklem kurmuş yani.
Çok basit. Güçlü olmazsam hayatta kalamam. Savunmasız kalırsam yok olurum. Bu düşünce onu bir yandan suç dünyasının karanlığına iterken diğer yandan o dünyanın zirvesine taşımış.
Aidiyet ihtiyacını da yetimler dediği grupta.
Kendine yeni bir aile yaratarak karşılamış.
Bir saniye, bu analiz Eşref'in rüyaya olan aşkının gerçek olmadığını mı söylüyor?
Yani onca yıldır peşinden koştuğu şey bir hayal mi?
Analizin en çarpıcı iddiası bu zaten.
Bu bütün hikayeyi değiştirir.
Kesinlikle değiştirir. Kaynaktaki ifade aynen şöyle: Eşref, rüyayı değil, zihnindeki o ideal imgeyi seviyor.
Oo.
Yani rüya onun için gerçek bir insan değil, kendi yalnızlığıyla, kaybolmuşluğuyla başa çıkmak için zihninde yarattığı, tutunduğu bir fikir. Hatta analiz daha da ileri gidiyor ve diyor ki, rüya varsa Eşref de var.
Vay canına.
Bu onun bütün varoluşunu, kimliğini üzerine inşa ettiği bir temel taşı gibi. Rüyayı bulmak aslında kendini bulmak demek onun için.
Bu çok derin bir yorum. Bu durumda davranışlarındaki çelişkiler de anlam kazanıyor. Analize göre bir yandan yetimlere karşı inanılmaz merhametliyken,
Diğer yandan gözünü kırpmadan birini öldürebiliyor.
evet, bu bastırdığı öfkenin anlık patlamaları olarak yorumlanıyor.
Kesinlikle. Kadınlarla ilişkisi de bu yüzden iki aşırı uçta. Ya bir kadını rüya gibi ulaşılamaz bir ideale dönüştürüyor.
Ya da Nisan gibi korunması gereken zayıf bir varlık olarak görüyor.
Aynen öyle. Her iki durumda da gerçek eşit bir duygusal bağ kuramıyor çünkü. Kendi duygularına bile tam olarak ulaşamıyor. Bu yüzden analiz dizinin aslında bir aşk hikayesinden çok Eşref'in kimlik savaşı olduğunu öne sürüyor.
Bu da karaktere sıradan bir mafya liderinden çok daha fazlasını katıyor. Ve bu kimlik savaşı sadece diyaloglarla değil, dizinin bütün atmosferiyle anlatılıyor olmalı.
Tabii ki.
Kaynaklar tam da bu noktaya parmak basıyor. Eşref'in bu içsel çatışması, yaşadığı mekanlardan giydiği cekete kadar her şeye yansıtılmış.
Aynen öyle. Dizinin atmosferi ve görselliği bu kimlik savaşını destekliyor. Çekim mekanları birer kartpostal gibi değil, karakterlerin ruh halini yansıtan birer araç olarak kullanılmış.
Mesela.
Eşref'in Sarıyer'deki o boğaz manzaralı, görkemli köşkü, onun gücünü, statüsünü ve aslında ne kadar yalnız olduğunu simgeliyor. Kocaman boş bir ev.
Anladım. Diğer yanda Nisan'ın Beyoğlu'ndaki daha sıcak, sanatsal dokuya sahip evi, onun karakteriyle, müzisyen kimliğiyle örtüşüyor.
Tam olarak. Yetimlerin toplandığı yer olarak Fatih'teki tarihi Büyük Yeni Han'ın seçilmesi de çok zekice.
Neden?
Hem de tarihsel derinlik katıyor hem de o grubun köklü ve karanlık yapısını vurguluyor. Mekanlar adeta karakterlerin bir uzantısı gibi.
Ve bu durum kıyafetler için de geçerli anladığım kadarıyla. Sadece bu konuya odaklanan bir moda yazısı var elimizde ve bu ilginç detaylar sunuyor.
Evet.
Örneğin Nisan'ın stili Zara ve Mango gibi daha ulaşılabilir markalarla modern ve şehirli olarak tanımlanmış. Bu izleyicinin onunla daha kolay bağ kurmasını sağlıyor.
Ama asıl ilginç olan hikaye ilerledikçe, Nisan güçlendikçe ve karanlık dünyaya adapte oldukça stilinin de değişmesi.
Daha kararlı ve sofistike bir hal alıyor.
Yani kıyafetleri karakter gelişiminin bir parçası.
Tam olarak.
Eşref'in stili ise tam bir zırh gibi. Kaynakta maskülen ve karizmatik olarak tanımlanıyor. Mavi, Vakko, Desa gibi markalardan seçilen deri ve süet ceketler, lacivert ve siyah gibi koyu tonlar.
Bunlar hep onun anti kahraman kimliğini, o sert kabuğunu ve içe dönük yapısını pekiştiren seçimler.
Kostüm tasarımcısı olarak Canan Ergüder'in isminin geçmesi ve her karakter için ayrı bir stil hikayesi yaratıldığının belirtilmesi.
Prodüksiyonun detaylara ne kadar kafa yorduğunu gösteriyor.
Kesinlikle. Müziği de unutmayalım.
Müzik bu dizide çok önemli bir yerde duruyor.
Demet Özdemir'in dizide bizzat şarkı söylemesi için Metin Özülkü'den ders alması, karakterinin müzisyen kimliğini çok daha inandırıcı kılıyor.
Dizinin genel müziklerini ise Muhteşem Yüzyıl gibi dev bir işten tanıdığımız Aytekin Ataş yapıyor. Wikipedia'daki kırktan fazla şarkılık liste.
kırktan fazla mı?
Evet, neredeyse her duygu durumu için özel bir müzik beslendiğini gösteriyor. Müzik, diyalogların söyleyemediğini söylüyor.
Yani özetle karşımızda sadece senaryosuyla değil, her bir görsel ve işitsel detayıyla bir dünya kuran bütünlüklü bir yapım var. Bu da izleyiciyi içine çeken en önemli faktörlerden biri sanırım.
Kesinlikle. Ama bu kadar popüler ve üzerine düşünülmüş bir iş olunca madalyonun bir de öbür yüzü ortaya çıkıyor.
Tartışmalar.
Evet. Herkesin bu dünyaya bayıldığını söyleyemeyiz. Hatta hakkında ciddi tartışmalar dönüyor.
Evet, eleştiriler bölümüne geldiğimizde işin rengi biraz değişiyor. Mesela Uludağ Sözlük'teki yorumlar tam anlamıyla ikiye bölünmüş durumda.
Nasıl yani?
Bir yanda diziyi yeni sikko dizi diye yaftalayanlar, diğer yanda ise daha da sert bir eleştiriyle yüksek bütçeli kötü çocuk saf kız senaryolu Wattpad dizisi diyenler var.
Wattpad dizisi eleştirisi önemli. Bu, hikayenin temelindeki aşk dinamiğini klişe ve basit bulduklarını gösteriyor. Sert bir eleştiri.
Öyle ama az önce bahsettiğimiz psikolojik derinlik de ortada. Sence bu iki zıt görüş nasıl bir arada var olabiliyor?
Belki de dizi tam olarak bu yüzden bu kadar çok konuşuluyordur. O bilindik klişe formülü alıp ona beklenmedik bir derinlik, bir kimlik savaşı katmaya çalıştığı için.
Bazı izleyiciler sadece klişeyi görüyor, bazıları ise o klişenin altındaki derinliği fark ediyor.
Doğru. Herkesin aynı şeyi görmemesi normal. Nitekim sözlükte fena olmayan bir dizi diyerek oyuncu kadrosunu övenler de var.
Ranini T V'deki Naim Baycan imzalı eleştiri yazısı da bu ikileme daha profesyonel bir açıdan yaklaşıyor.
Orada nedenmiş?
Yazar Ethem Özışık ve yönetmen Uluç Bayraktar gibi dev isimler nedeniyle beklentinin arşa çıktığını söylüyor. Yönetmenliği, o görsel dünyayı övüyor ama senaryodaki bazı mantık hatalarını sorguluyor.
Mesela?
Neden küçücük bir odada toplanıp kalıyor? Bu dizinin kendi iç tutarlılığına yönelik haklı bir eleştiri.
Anladım.
Bir de Nisan'ın kardeşi Afra karakterinin motivasyonlarını zorlama bulmuş, yazarın ifadesiyle bu kadar salak olmaması lazım diyor. Yani hikayeyi ilerletmek için karakterlerin mantık dışı hareketler yapması onu rahatsız etmiş.
Bu da sıkça karşılaşılan bir senaryo eleştirisi aslında. Ancak en ciddi konu bu eleştirilerin çok ötesinde.
Evet.
MyNet'teki bir habere göre ortada bir intihal davası var. Yazar Murat Menteş, yapımcı şirket Teams and B'ye ve senarist Ethem Işık'a Eşref Rüya'nın senaryosunun kendi projesi Dehşet Bey'den çalındığı iddiasıyla dava açmış.
Evet, biliyorum. Bu çok ağır bir suçlama. Dizi dünyasının dışına taşıp hukuk alanına giren bir durum.
Kesinlikle. Ve bu bilgiyi kaynaklarda yer aldığı şekliyle aktarmamız önemli. Biz burada bir taraf tutmuyoruz.
Tabii ki.
Dava, telif hakkı ve intihal suçlamasıyla açılmış, bu dizinin o büyülü kurgusal dünyasına çok ciddi bir gerçek hayat draması ekliyor ve dizinin yaratıcı kökenleriyle ilgili büyük soru işaretleri doğuruyor.
Bir de başka bir iddia daha var sanırım.
Evet, bir de buna ek olarak bir forum yazısında Burak Ballı'nın edebi hayat eserinden alıntılar yapıldığı iddiası var ama bu şimdilik resmi bir suçlamadan çok bir hayal teorisi gibi duruyor. Yine de dizinin özgünlüğü konusunda bir duman olduğunu gösteriyor.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Eşref Rüya kesinlikle sıradan bir dizi değil, yüksek bütçesi, modern yayın stratejileri, ince ince işlenmiş görsel dünyası.
Müziği ve merkezindeki karmaşık anti kahramanıyla öne çıkan bir fenomen.
Evet.
Ama aynı zamanda üzerinde kara bulutlar dolaşan, çok tartışılan bir yapım. O, kaynaklarda analiz edilen derin bir karakter incelemesi mi, yoksa sözlükte iddia edildiği gibi bilindik bir klişe mi?
Eşref romantik bir figür mü, yoksa travmalarıyla boğuşan psikolojik olarak sorunlu bir adam mı?
Ve en önemlisi de bu parlak fikirler gerçekten özgün mü, yoksa intihal davasının ima ettiği gibi başkasına mı ait? Dizi, adı gibi adeta bir rüya.
Hayranları için büyüleyici bir rüya.
Ama altında karmaşık gerçeklikler, eleştiriler ve hukuki sorunlar barındıran bir rüya.
Sana üzerinde düşünebileceğin son bir fikir bırakalım o zaman. Kaynaklardan birinde Çağatay Ulusoy'un bu projeyle artık sadece rolünü oynayan bir aktör değil, yapım sürecine de dahil olan bir hikaye anlatıcısına dönüştüğü vurgulanıyor.
Bu ilginç bir nokta.
Ve kaynak şu soruyu soruyor, Eşref Rüya gibi dizilerin bu kadar ses getirmesi, acaba izleyicinin artık sadece ne oldu diye?
Bu hikaye bize nasıl ve neden böyle anlatıldı diye de sorduğunu mu gösteriyor?
Aynen. Belki de bu diziyi veya bir başkasını izlerken akılda tutulması gereken en ilginç soru budur. Sen sadece bir hikayeyi mi izliyorsun, yoksa bir hikayenin nasıl inşa edildiğini mi?